Bir ormanın derinliklerinde ağaçların yaprakları rüzgarla fısıldar, kuşlar cıvıldar ama bir köşede sessiz bir dere akardı. Ne kuşlar o derenin yanına yaklaşırdı ne de çiçekler orada açardı. Çünkü dere şarkı söylemeyi unutmuştu. Ormanın hayvanları endişeliydi. "Dere şarkı söylemezse bahar gelmez," dedi sincap. "Çiçekler açmaz, meyveler olgunlaşmaz," diye ekledi tavşan. Ormanın en küçük üyelerinden biri, minik bir kaplumbağa olan Topiş, bu duruma çok üzülüyordu. Yavaş yürürdü ama kalbi çok cesurdu. "Ben bu derenin neden sessiz olduğunu bulacağım," dedi. Hayvanlar şaşırdı. "Sen küçücüksün, nasıl yapacaksın?" Ama Topiş kararlıydı. Üç Topiş önce ormanın en yaşlısı Bilge Baykuş'a gitti. Baykuş ona dedi ki, "Dere üç şey olmadan şarkı söylemez. Dostluk, sabır ve neşe. Eğer bunları bulup dereye geri getirirsen şarkısı geri döner." Topiş yola koyuldu. Önüne büyük bir kaya çıktı, altında kocaman bir kirpi sıkışmıştı. Kirpi yardım istedi. "Beni kurtarır mısın?" Topiş bütün gücüyle kayayı itti. Çok uğraştı ama sonunda kirpi kurtuldu. Kirpi ona teşekkür etti ve kuyruğundan parlayan küçük bir taş verdi. "Bu taş dostluğu simgeliyor." Yoluna devam eden Topiş bir tarlada solmuş çiçekler gördü. Çiçekler dediler ki, "Güneşi bekliyoruz ama sabredemiyoruz." Topiş onlara günlerce su taşıdı. Sabırlı bekleyişin sonunda çiçekler açtı. Ortalarında parlak bir çiçek ışıldadı. Bu çiçek sabrı simgeliyor. En son ormanın en karanlık köşesinde ağlayan bir kuş buldu. Kuş şarkı söylemeyi unutmuştu. Topiş kendi sesiyle minik bir şarkı mırıldandı. Yavaş yavaş kuş da eşlik etmeye başladı. Orman yankılandı. Kuş ona altın bir nota verdi. Bu da neşeyi simgeliyor. Topiş üç hediyeyi dereye götürdü. Dostluk taşı, sabır çiçeği ve neşe notası. Dere bunlara dokunur dokunmaz pırıl pırıl parladı. Sular şarkı söylemeye başladı. Şırıl şırıl. Yaşam geri döndü. Ağaçlar çiçek açtı, kuşlar cıvıldadı, tüm orman neşeyle dans etti. Bilge Baykuş herkese seslendi. "Unutmayın çocuklar, dostluk paylaşınca büyür, sabır bekleyince çiçek açar, neşe ise kalpten gelir. İşte yaşamın şarkısı böyle söylenir." O günden sonra hayvanlar her bahar dere kenarında toplanır, şarkılar söyleyip dostluğu kutlardı.